Música Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Tuğba Büyüküstü ve ünlü şarkıcı Murat Boz'un harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günde gün güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.